Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda biraz çok eğlenmeli bir video. Yani güleceğiz. Neden? Çünkü YouTuber'ların, yani eski YouTuber veya yeni YouTuber'ların böyle böyle bir komik anları var. Eminim ki bu videoyu beğenirsiniz. Like ve abone unutmazsınız da çok sevinirim. Desteğinizi kesmeyin. Direkt videoya geçiyoruz. Hadi. En eğlenceli anları.
Tamamdır, en sevdiğim.
Allah! Sesi biraz azaltalım. Benim bana çok yüksek geldi. Hadi.
Psikodelik psikopat video hoş geldiniz. Evet, bugün İlbey'in hesabını Barış abi fulluyor. Teşekkürler Barış abi, buyurun. Ben Barışçı aslında ama Barış abi söz bırakıyorum, bay bay.
Yani Mixledi ama
Ya şu sıfata bak ya. Şu sıfata eşkale bak ya.
Şu sıfatı bir abone olmanız yok mu kardeşim peki?
Şu güzel yüze bir, bu güzel yüz için bir
Arka plan
Ben de düşündüm de
Barış'ın arka planı şey yapmış. Bu fotoğraf almış. Şey, green screen'den öyle yansıtmış.
Ha, o da olabilir.
Bence.
Ama bence de onun aynısını yapmış duruyor. Yoksa öyle değil mi?
Yok ya, her şeyde tıpatıp aynısı olmaz.
Yo yo, harbi baktım şimdi.
Bence green screen.
Okay ya.
Seni söylediğin gibi olabilir.
Ama senin yüzünden ne tokatlanır ha.
Aynen ya.
Az önceki o gözün kapalı hali yapsana be.
Bir gözlerini kapat, bir gözlerini kapat.
Herkes adamı yalnız bulmuş ya.
Bir gözlerini kapat. Var ya, yemin ediyorum boğazını.
Baksana bak şu yanakları var ya.
Şey yap bir de, gözlerini yukarıya doğru. Gözlerini yukarıya doğru. Gözlerini ortaya doğru ve yukarıya doğru birleştir.
Sesle çıkartayım mı abi? Ne istiyorsun? Hadi ya.
<laughs>
Ersin Yekin.
Ayrı insanlarla çevrili bir yerdeyim şu an. Ama dayağın da zamanı gelecek. Buraya doğru gel. Gel.
Aha, RPG.
Oy. Yapma be.
<laughs> bu ağır silah modunun bu şey ya çok kötü oluyor.
Ya en kötü sahne ya. Zaten klasikte de oluyor.
Benim de başıma çok geldi.
Mesela bomba falan atıyoruz ya birbirimize. Ben mesela oldu mesela adam beni vurdu. Ben de o sırada bomba attım adamı. Adam bombaya bayıldı. Ben de adamın silah vurdu vuruşunu.
Çok kötü sahne oluyor ya harbiden.
Bir de Ersin sanki saçlarını biraz kötülü vurmuş ya. Nere şey ya o.
Allah senin ağzına salatalık sokacağım.
Sınmış oraları. Kırılmış.
Gel abi mi? Sokmaya mı gelin?
Ayıp ama ya.
Bu ne yapıyor?
Ne yapıyordu?
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Bir şey kesin tilt olmuş bu.
Thumbnail yapıyor. Bak bazen Nemo TV'de mesela Rush videosu çekiyorlar ya. Sonra thumbnail'ini de çekiyordular. Mesela editör götürsün. Öyle yapmış.
Şu surata bak. Bir surat var. Böyle bir surat var.
Aha. Barış profilin ne ya kardeşim, bu ne ya şimdi ya?
Değiştireceğim onu, değiştireceğim.
Değiştirme kalsın oğlum, bakarım ben.
<laughs> Ya Sasuke bak Yusuf'a bak ya, çok küçük durmuş. Çok eskisi.
Yani burada 12 yaşı falan vardır.
Abi ya bizim mesela yayına gelenler de zaten 12-14 yaşları olduğu zaman böyle sahne benim aklımda var.
11-12. Aynen, aynen. Çok tatlı ya.
Oğlum o ne lan?
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Salak mısın oğlum ya?
Oha.
Ya.
Mami, o Mami'yi de öyle getirdiler.
Ya editi çok güzel yapmış.
Mami bayıldı.
Jesus.
CZ. Bu ne? Bomba sesler falan.
Top tüfek. Herkes bunu oynuyor sanırım o yüzden. <laughs>
Yani ben olsaydım. Yani oyuna çıkarım. Oyun mobili bırakmazdım. Direkt oyundan çıkardım.
Bunu hiç beklemiyordum ya. Bunu hiç beklemiyordum.
Hatta şu an elime koysun. Bakın buradaki oran ne kadar fazla, gördünüz mü? Abone olan olmadan <laughs> ne oldu ne?
Arkada mesela gülüyorlar onun. <laughs> Söylediği.
Hiç kimse abone olmadan izliyor. Ben anlamıyorum ya. Benim var izlediğim herkes
Abone ol. <laughs> Söyle ki abone olmayanlar nasıl izliyor bunu? Az izliyormuş. Görüyoruz kendisi abone olmamış.
Bazen unutabiliyor insanlar. Olabiliyor. Ne? Doğru söylüyor.
<laughs> Özgürlük beni bırakma.
Açıktan gelmiş ya. Hain insanı gördünüz değil mi? Nereden vurdu beni?
Aynen.
Aha.
Bu ne?
Ne?
Spider-Man.
Ersin Spider-Man.
Spider-Man Yekin.
Ben burada yayındaydım. Adamın yayınındaydım burada. Görmüşüm bunu.
Aa.
Böyle oda kurmuştu. Biri gelmişti. Böyle Spider-Man Ersin Yekin yüzüyle Spider-Man'e koymuştu.
Gelemedi niye gerizekalı?
Ben yok da kusu kusu gelemem.
Uy pusucu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oha nasıl
Bak benimki de böyle oluyor. Ben mesela emülatörde vurduğum zaman böyle oluyor.
Bir de 20 pingi var değil mi? Görüyor musun? Ve bu kardeşimiz tablet mi? Telefon yok. 20 pingi var.
Bu çocuğu seni bu çocuğu.
Ne diyor bu?
Bu çocuğu. Bu çocuğu.
İlk olmuş.
Kaç kere? 7 kere.
Olur mu öyle? Bu çocuğu.
77 kere.
Bak o uyuduğu zaman da bence diyecek.
Efendim bize gereksiz bir yeteneğinizi gösterir misiniz?
Baykuş oluyorsun böyle.
Falan oluyorsun.
Ya Doch bunlar ne yapıyor?
Ha, goril de var. Falan onlar hepsi var.
Bunları sen görmüş müydün?
Yok ya. Yayınlarda oluyor görüyor musun? Yayınlardan kesit bence.
Ben Doch'un yayınına çok girmezdim de bazen girerdim. Ama
var.
Bunlar yeni geldi ya.
Ben körüm, göremedim. Siz de mi göremediniz lan?
Sasuke'nin kardeşi. Aha.
Lan?
Ters mi niyor?
Ne oluyor buna?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
İki kişilik lan! Oğlum ne oluyor?
Baka bak be.
Lan Varos! Varos! Hayalin gerçekleşiyor Varos.
Mezarcı.
Sen duydun mu abi dediğimi?
Ha?
He?
Bu dediğimi duydun mu?
Ne dedin?
İyi düşünürsen kötü olursa üzülürsün. Kötü olursa
Türkçe ya 30 yıldır konuştuğum dil ya.
Ne anlatıyorsun?
Ay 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 nedir ya?
Tamam tamam.
Tamam. Tamam. Günün özlüsü. Sen konuşmayarak daha iyi bir şey yapıyormuşsun. Ben şimdi onu fark ettim. Boş ver. Sen mikin bozukmuş gibi konuşma.
Marişi.
Lan Uğur bana değil, bana değil. Mikrofonu dur mikrofonu verdik Uğur, devam konuş.
Söyleyeyim yine devam edeceğiz. Barış abi bir dur. Bir susun.
Birincisi abi senin Allah kahretsin ya.
Azerbaycan'da da o kardeşlerimizden da.
Çok güzel söyledi bu arada ya Allah.
Gazi.
Nate atamaz kesinlikle.
Yapma.
Ananı s**eyim gibi. Ufacık tepecikten nasıl sekiyorsun ya?
Öyle bir zamanda oyun bozulur ki. Mesela en beklenmediğin an oyun bozulur. Ya da mesela emülatör kasar bizde.
Aynen ya. Öyle bir şeyler oluyor. Ardından bir de 20 kilo vardı. Gördün mü?
20 kilo vardı.
kilo vardı öldü.
Yapma be.
Aynen 20 kil.
Yo 1 kill.
Bak ölünce bak. Bak.
1 kill.
Nasıl yani ben aşağıda 22 yazdı. Bir oynatırsa bak öldüğü zaman altta
Ananı oyun gibi.
Yani.
Ufacık tepecikten nasıl sekiyorsun ya?
O görüntüymüş o zaman.
Evet baskın. Bak alacak. <laughs> Ya beni özgürlük bırakmadı yine. Takıma bir
Bizim o Victor videosu gibi ha bu.
Takıma bir vs 4 attı.
Victor pusu gibi.
<coughs> Biz Tokyo'ya girdik ya bir ara böyle. Tam aynısı gibi bir şey oldu.
Aynen ya. Aynen.
Çok kötü oluyor harbiden.
Ama bak bir kişiden de gelip 1 vs 4 yemek.
Yerinde olmak istemezdim.
4 sonra öldük abi.
<laughs>
Ateş et soldan kafa karıştırsan odaklansın.
Yine bu arkadaş.
Başa belasın kardeşim.
Ya bunun şansına bak be.
Boto boyalı.
Botu. Botu. Bu çocuğu bu.
Ya bir de o zamanlar botlar çok şey değildi ki.
Neyinin gözyaşını bu.
Ne kadar küfür ediyor.
Dümenlendi. Aha.
Tamam. Arkadaşlar
Hile mi yoksa ping gibi?
videonun sonu bu. Bilmiyorum ne oluyor.
Kolsuzluğuna düştü, vuramıyor.
Burada da ben yayındaydım bir ara.
Yayında tutamadım ya. Bak.
Ya çok eski bu videolar bazıları. Eline sağlık buraya geldiğin için buraya.
Eyvallah, bir şey değil.
Arkadaşlar böyle eğlenceli videolar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğlence video, rush videoları hangisini isterseniz yazabilirsiniz onları. Buraya kadar bizim videomuz. Gelecek videolara kadar şimdilik bay bay.